Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Slot Merkezi'nden Çetin. Bugün sizlerle dostlar Sweet Bonanza'da devam ediyoruz abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdiden keyifli seyirler olsun abi. Bana da bol şanslar dileyelim. Diyerekten şöyle bir iki tur farm atalım. Olur da hani güzel bir şeyler çıkarsa devam ettiririz. Ya da direkt olmadı. Ya güzel bir arat ödemesinden sonra alım çok güzel yakışıyor da. Neyse. Ver abi. Hızlı bir giriş yapalım. Bir tık sabrım tükendi de. Yani sabahtan beri 5 tane çarpan kaçtı. 2 tane 100x, 3 tane 50x. Yeterli, yeterli. Bu kadar kaçan çarpan kafi. Vallahi kafi. Tamam. Da. Gene mi çarpanlar kötü diyeceğim. Gene çarpanlar kötü. Anasını satayım. Gene çarpanlar kötü ya. Tamam, erik, üzüm kanka gene çarpan kötü ki. Allah çarpan bezdirdi bugün beni ya. 10x. 12x. Güzel, güzel, güzel. Olur tamam. Olur. O kadar iyi değil ama güzel en azından. En azından güzel anasını satayım ya. Bu da bir şey. Bu da bir şey. Vallahi bu da bir şey. Ha. Yavaştan bir çarpanlar tekrar görmeye başladı gibi ama. Dur bakayım, erken sevinmeyelim abi. Öncesinde de çarpan gördük. Bir anda kesti. Gelenleri de boş geçirdi. Yani 2-6'da zaten belli diyor da. Neyse dur. Kaç? <clears throat> Vallahi bir şey diyeyim mi? O kadar kötü çarpana rağmen gene iyi almıştı. Ben öderse en fazla 5-6 öder diye düşünüyordum da. İyi. Burayı da verirse güzel güzel. İyiyiz anasını satayım ya. Vallahi iyiyiz. Ama inşallah kesmez, bunu da devamını getirir. Çok yaşandı bugün çünkü. Hani o iki tane 100x ve hani kaçan 100x'ler de 350 betten anasını satayım. Hani 35 bin liralık bonusla. Neyse neyse dur bakalım. Bonus niye bitmiyor ya? Bir uzatma da ben mi farkında değilim? R2x yapabilecek bir şey şaşırmıyorum. Şu altı bayağı sık geliyor da. Boş yer kapatıyor. Ya uzatmamışsınız tamam. Ne ara olduk lan? Hiç fark etmedim bile anasını satayım düşünürken. Okey.
Ya şuradan hani zarar yazacaksa bile en kötü 5000 lirasını verecek kadar zarar yazsın ki bir daha alım yapabilelim. Mesela şu ekrana oynarsa ben yani güzel başladı, sonra bir anda ekranı kesti ama herhalde iyi. Tamam. Ne etti? 4500. Okey. Bir 7000 liralık daha alabiliriz abi. Burası zarar yazsa bile sıkıntı yok. Ama mümkünse bir kâra geçirsen de biraz daha ilerlesek, riskimizi arttırsak, alacaksak alalım. Çıkacaksak çıkalım. Güzel. Güzel. Bir tane daha. Olsun lan. Canı sağ olsun. Güzel abi. İyi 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 iyi. Tek spinde 200x. Ki 50x veya 100x de yok anasını satayım. Güzel combo. Bu da güzel combo. Güzel patlamaydı daha doğrusu. Kombolayamadı ama olsun. Allah hızlı giden atın boku seyrek düşer. Bir tık iki turdur daha doğrusu. Oyun bir anda açıldı ama. Yok ya, devam. 12 abi, 12. 12. Tık riskli gidiyoruz da. Neyse, kötü çağırmayalım, kötüyü çağırmayalım. Sıçtık mı? Evet. Aynen. Ne yapacaksın ki? Allah Allah. Bir tık sıkıntı. Güzel. Kanka şu mavi moru çarpanı bir yasan ya bize. Güzelsin oğlum, bir tane daha ver. Olur lan. Anasını satayım, yetmez ama. Yetmez ama okey. Yani. Önceki turun zararını bile alamadık. Gerçi kârdan zarar ama o yine de. Bitti mi? Bu kadar mı? Tek tur mu oynayacağız yani? Bu mudur olayın?
Tek tur değil sanırım diyecektim. Tek tur mükemmel bir ekran bıraktı bize. Peki canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani fark ettiğim şu ki şu son 15 dakikadır yani güldürdü mü güzel güldürüyor ama öldürdü mü deme yok ediyor. Hani zararın en alasını, karın en alasını yaşatıyor oyun. Böyle yarı yarıya vereyim. Ufak zarar, ufak karlılık bir durum yok oyunun şu anda. Ha baksana, ekrana bak. 2, 3, 5 çarpan bir tık saçma ama olsun yani yine de olsun. Olsun. Üzüm. Ah yanını satayım ya. Ay. Yok sanırsam buraya kadardı. Okey, en azından ya açıkçası evet. Açıkçası 9000 liradan zarar yemeyi bekliyordum. Zarar yesek daha iyi olurdu. Çünkü sonrakine all-in girecektim. Ama oyun garip bir şekilde iki katı kar verdi anasını satayım. Yani bir tık mallık yapmış olabiliriz. All-in girmeyerek, 16.000 basmayarak. Ama olsun, bilemezdik. Hay ananı satayım ya. Ben zarar yazar diye geri adım atmıştım. Peki. Şimdi de zarar yiyeceğiz ama değil mi? Şimdi de yükselttim. Niye zarar yiyeceğiz? Abi Bonanza şu son bir haftadır, hatta bir hafta 10 gündür hiç yormadığı kadar yoruyor ya. Dün akşam ne olmuştu ortak yayında? 2 tane 100x. Gerçi 100x'leri yakaladık, yalan olmasın şimdi. 10 tane 50x geldi. Sadece birisini tutabildik, yakalayabildik. Diğer 9'u full boş geçti. Ananı satayım, şuraya 50x versene. O kadar söyledik. Gel lan! Gel oğlum! Yemedi ama gene de güzel koyduk. 27.000. İyi. İyi, iyi, iyi. Ne ettik lan bu arada? 36, 37. Hatta mavi de geldi. Erik de geldi. Erik de geldi. Geldi kanka. Olsun, 4 şekerle çarpıyoruz en azından. Yani 567 değil. 567 artı 540 lira ile çarpıyoruz. Lan başka bir şey anlatıyordum. Konu çok çabuk bozuldu ya.
Ya ondan öncesi de apayrı bir olay. 6 tur peş peşe zarar yedik. Ondan öncesi 15-20 dakika içerisinde işte ama siktir işte bir hafta 10 gündür inanılmaz bezdiriyor. Ama sanırım hadi şov ağzımı açmak istemiyorum ama bugün olacak ya. Harbi diyorum bugün olacak bak. 18 bin liraya 48 bin lira para. Şunu bir 35'te 50'de yaptığını düşünsenize. Tamam. Geç bunları kanka. İki turumuz daha var. Okey. Neredeyse 300x abi. Ve 50x 100x olmadan. İyi. Oyun ya çok güzel ödüyor da hiç ödemiyor. Hadi bakalım. Ya herro ya merro. 50 binlik bonus olsaydı 150 bin ediyordu. Neyse. Sakın. Aman. Aman diyeyim bonanza. Aman diyeyim sen anla. 11 çarpan 900 liraya. Kurtarmaz. Gerçi 38 etti. Ay ekrana bir bak ya. Ver lan bir 50x kanka, 50x hadi. At. Lan bir çarpan ver bari, büyük çarpan vur. Ananı sikeyim, bir tane büyük vur ya. Güzel güzel. Tamam. İyiydi abi, iyiydi. Bir büyük çarpan daha verse çok daha tatlı olacaktı. Yani 128'i çok rahat 250-300 bin lira para alabilirdik de. Neyse lan. Neyse lan. Olur. Oyun açıldı abi. Bak tam olarak bundan bahsediyordum. Ödedim çok güzel ödüyor. Ödemedim hiç ödemiyor anasını satayım. Güzel para aldık. Ama devam ya kanka, burada bırakmayalım. Şu son bir hafta 10 gündür Bonanza'ya bıraktığım paranın haddi hesabı yok. Burada durmayacağım ya. Madem bu kadar açık, kitlenmeden, ben kitlendim anasını satayım. Kitlenmeden alabileceğimizi almamız lazım. Hadi oğlum hadi. Birlikte gelir gelmez. İkisini yedide mi bıraktım ben? Az önce 35 bin liraya 145 bin lira oyun. Şimdi 35 bin liraya 3400 veriyor. Peki peki, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Madem 35'te ödemiyor abi, biz o zaman 50'den vururuz. Ne yapalım?
Bundan bahsediyorum. Ödedi mi güzel ödüyor ama ödemedi mi hiç ödemiyor modunda. Sıkıntı. Çarpan vereceğim mi artık? Peki. Eyvallah. Uzatma. Lazımdı. Lazımdı. Buradan 3000 lira para çıkmak istemiyorum. O yüzden bir şeyler öde. Tamam. Yeşil karpuz çarpan ananın nikahı kanka öyle de artık. Hadi yeter daha güldük eğlendik anasını satayım. Tamam. Chat büyük sıçtık galiba ya. Harbi diyorum. Ben niye kendim yayındaymışım gibi hissettim anasını satayım. Bak gene atmadı. Aynı çarpan. Aynı takla. Ama bu sefer 10x var. Neyse kendim yayında gibi hissettim ya. İkili zarar ama en azından son zarar o kadar da öldüren zarar değildi. Devam ya, devam. Devam abi. O kadar uzun yerden geldik. Uzun yoldan geldik. İndik çıktık. Burada durmanın mantığı yok. 100 bin lira kazanmak için bu sıçtığımın bonanzasını oynamıyorum abi. Alacaksam sağlam alacağım, almayacaksam da gitsin. Sıkıntı değil. İlk defa kaybetmeyeceğim sonuç itibariyle. 5 turumuz var. Bir tur daha oynasa kasayı alırız da. Ha oyun yavaşlama şeyi geçti ya. Normal haline döndü. Yani ya hep tek de güzel öderim ya da hiç ödemem bomboş gönderirim. Bir bıraktı orayı yani. Kendini tekrar resetledi gibi bir şey oldu bak. Yarı yarıya döndü ikidir. Anasını satayım ikidir yarı yarıya ödüyor ya. Kendim iyice fark ettim bak. Abi şaka gibi. 48 bin liraya kadar geri geldik. Hadi. Bir kere iş yere. Bir kere. Bir kere ben. Aynen. Ne? Aldığım en garip 50x ama herhalde 50 bin lira bir de. 50 lira bastık, 50 çarpan patlattık, 50 bin lira aldık. <laughs> Olaya bak. Fil müdahaleden bastığımızı geri aldık. Birebir aynısı. <laughs> İlginç, ilginç. İlk defa yaşadım bunu. Peki. Güzeldi.
Ne? Bu da değil. Tamam. Aynen. Ama artık çarpıyoruz. Ne yapıyoruz Bonanzacığım? Çarpıyoruz. Kendine gel. Ya amına koyayım yine mi çarpmayacaksın ya? Elma. Ananı sikeyim, güzel kombodan bir çarpan da versene. Alışacak alışacak. Öğrenecek, öğrenecek ya öğrenecek. Yavaş yavaş geliyor kendine. Yavaş yavaş geliyor. Bir tane daha aynısını yapsın bakayım ne yapacak. Mesela şurada. Bu sefer iki çarpan güzel okkalı bir çarpanımız vardı. 3. Oy. Uzatma olur ama. Erik yeşil. Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Bu bonus ödeyecek ha. Harbi diyorum bu ödeyecek. Yeşil. Güzel. Elma. Ay güzelsin be oğlum. Nice oğlum ya. Güzel güzel. Belli etmişti ama kanka. Belli etmişti yani. O kadar güzel taklalardan sonra gelen uzatmadan sonra belli etmişti yani. İyi, iyi, iyi. Son 4 turdur yediğimiz zarar sonunda kendine getirdi bizi ya. Güzel kıstı oyun. Oğlum çok garip, iki tane ellik silmedim ya. Böyle yavaş yavaş geliyor. İlk ellik zaten fark edilmemiş biraz. Efendi efendi orada oturuyordu. Oo, bir garip geldi ya. İyi geldi ama. Bu arada bir tur daha oynayabilir. Bir tur daha oynama hakkı var. Yapmadım mı o sporu? Okey. Tamam. Tamam. Güzel. 51'e 232 bin. Yeriz. Şimdi aslında iyi bir noktadayız. Hani peş peşe tekrar zarar yersek 280 binden 100 bin liraya kadar düşmemiz çok hızlı olur. Ama sanmıyorum ya. Yapmaz herhalde. Bak güzel çarpanla başladık. İlk tur bir de. İlk tur bir de altını çizerim. İlk tur ödediyse abi devamı gelir. %90. Ben boşaltmam. Aynen. Erik. Çarpan mor ananı satayım. Çarpan. Ben boşaltmam. Ben boşaltmam. Bir yuva kırpmadım değil bu arada. Dedim ha dedim sıçtık dedim full boş geçecek. Yeah. Easy easy. %90. Abi şimdi bir dakika. Dikkatli oynamamız lazım. Ne yapacağız? Onu düşünüyorum hızlı bir şekilde. 260, 296. Aslında kasa neredeyse 300 oldu. Çıkarabiliriz.
Ya da bir tur daha basalım ondan sonra ya. Bir tur daha basalım ondan sonra. En kötü vergimizi vermiş oluruz. Zarar yesek bile sıkıntı değil. Bir kere daha vuralım böyle kaçalım. Yani şurada bak bir içeride bir 320 lira para var. Tamamlayalım orayı bir. Bir tamamlayalım. İnşallah mallık olmaz. Aynen. Dostlar bu arada yorumlara güzel etkinlikler bıraktım. Haberiniz olsun. Gidip sizler de değerlendirip şansınızı kullanabilirsiniz. Bura yok. Şansınızı değerlendirebilirsiniz. İşin özü o. Zaten açıklamaları falan yazarım. Bırakmışım aşağı. Hani yorum bulamayanlar varsa biraz aşağı kaydırsın. Sabitlenmemiştir büyük ihtimal. Bilgi dahilinizde olsun diyorum. <laughs> Sikeyim böyle listleri. İyi, iyi, tamam. Ya abi bak son 3 günde yani çok rahat 30 tane, bak çok rahat samimi söylüyorum. Abartıyorsam en adi ne hissediyorsanız söyleyebilirsiniz hani. 30 tane kaçmıştır. Anasını satayım şu son 20 dakikada o kadar... Yeşil. Elma. Anasını sikeyim, üzüm elma versene bir de. Muz, üzüm, çarpan, erik, erik, üzüm. Lan bir tane daha vur. Hadi oğlum bir tane daha. Ananı sikeyim bir tane daha vursana ya. Ah lan. Ananı satayım ya. Nice oğluma ya. Ama yani neyse lan. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel abi. İyi iyi. O 320 lira için bak kasaya 320 lira olsun. 300 bin olsun dedik. Kasa 500 bin oldu amına koyayım. Hatta 510 bin. Şuraya da oynarsa 550 binimiz var mı? 550 bin çıkmadık mı? Çıkmadık amına koyayım. Tamam. Dostlar. Güzeldi abi. Tam olarak istediğim bu değildi. Yani bu kadar beklemiyordum. Ona rağmen çok iyi aldık. Dostlar eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Nerede oynadım zaten yorumlarda sabit. Sonraki videolarda ve yayınlarda görüşürüz.